İsmim Saliha Genç. Özellikle pandemi döneminde bu parkı keşfettim. Parkları dolaşmayı çok seviyorum. Burada da o kadar çok park olması benim için çok engelli olma açısından da büyük bir ayrıcalık. Geliyorum kahvemi çayımı alıyorum, geliyorum piknik yapıyoruz burada. Çok eğleniyoruz. Bazen kardeşimle çocuklarla falan da gelince çok eğleniyoruz. Bu kadar yani burada böyle bu kadar çok park olması çok güzel bir şey. Burada mesela ablamın kızıyla geldiğim zaman ben burada kahvemi içerken o parkta oynuyor. O eğlenirken ben de burada dinlenmiş oluyorum yani.